Selamünaleyküm millet. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün Ultimate Custom Night'ta nasıl bedava 2000 point kasılır onu söyleyeceğim. Şimdi Ultimate Custom Night'ta biliyorsunuz bazı haritalar için falan puan lazım. Şimdi 2000 puan bedavadan almak istiyorsanız size böyle bir taktik önerelim. Burada şunların hiçbirini açmıyoruz. İlk olarak Mangle'dan başlıyoruz. Mangle'a direkt 20 yapın. Çünkü Mangle sadece kamerada gözüküyor ve sonra eğer gözükürse odaya girip garip sesler çıkartıyor. Yani başka bir şey yapmıyor, öldürmüyor. Direkt 20 yapın. Phantom Freddy ışık tutman lazım ofisinde. Yani tutmasan da jumpscare atıyor. Bir öldürmüyor, yapmıyor bir şey. Balloon Boy kamerada beliriyor, jumpscare atıyor. Bunlar direkt zaten 600 puan bedava. Sonra şuradaki mini game'i fullleyin. Sadece ekranda mini game çıkacak, onu yapacaksınız, bu kadar. Sonra şu çöp ve çetesi. Onlar da sadece jumpscare atıyor. Şimdiden 1000 puan oldu. Helpy açın. Helpy'yi de fullleyin. Helpy ofiste beliriyor. Tıklarsanız gidiyor ama tıklamazsanız da jumpscare atıyor. Evet, sonra bekle. Bunlar değil. Evet, Foxy. Rockstar Foxy açın. Şimdi Rockstar Foxy biliyorsunuz odaya kuş giriyor. Papağan giriyor. Eğer tıklarsanız bazen yardım ediyor, bazen öldürüyor. Bu papağana hiçbir zaman tıklamayacaksınız. Yani odadan geçecek. Tıklarsanız risk çünkü öldürebilir. Ama tıklamazsanız hiçbir şey yapmayacak. Tıklamaya gerek yok o yüzden. Bedava puan. Sonra kim? El Chip'i açıyoruz. Kendisi yeni dükkan için reklam çıkartıyor oyunun önüne. Kapatıyorsun reklamı, tekrar geliyor, yani bir şey yapmıyor. Funtime Chica ekranı şey yapıyor. Dalgalı yapıyor, bir şey jumpscare atıyor ama bir işe yaramıyor. Telefonda zaten konuşuyor. Phone Guy direkt konuşuyor. Bunları açarsanız direkt 2 puan, 2000 puan geliyor. Bir tek sadece reset ventilation yapmanız lazım, yoksa ışıklar kapanırsa kaybedersiniz. Hiç kameraya girmeye gerek yok, sadece girip reset yapın. Şimdiden başladı bile. Şu artırsam mıydı? Tamam. Evet, şunu kapatın abi direkt. Sıcaklık yüzü geçerse açın. Power AC açmanız daha güzel olabilir ama açmayın onu yine de. Daha fazla şey gidiyor. Yani şey alttaki şu var ya, ne derler ya, pil işte, pil enerji. Anladım. Çok, çok şey yapmasınlar. Şu kenardaki sol alttaki pilin bitmemesine bakın çünkü biterse kaybedersiniz. Kaybediyorsunuz. Direkt kaybediyorsunuz.
Abi oyun bir anda dondu. Abi kamerayı sadece altta şey uyarı gelince açın. Başka açmanıza gerek yok. Böyle durun direkt yani bir şey olmayacak. Hatta şu an saat 1. Kapattım abi. Telefonu kapatın. 100 oldu, hemen açalım vantilatörü. Uyarı geldi.
Don't get distracted.
Bir şey olmayacak yani. Bu kadar yeter. Freddy'yi yok edelim. Ya kameraya boşuna açıp pilimizin bitmesine gerek yok. Tamam, Freddy gitti.
Now I will tell you a story.
Bir tek şu CC gelebilir. O gelirse biraz sorun. Evet, Mangle. Mangle bir şey yapmıyor yani. Sadece ses çıkaracak. Abi düğmeye görmedim ama neyse.
Hello? Hello, hello? I wanted to record a message for you to help you get settled in on your first night. I actually worked in that office before you.
Abi telefonu kapatma düğmesini göremiyorum ya. Sıcaklık sıcaklık dur.
I'm finishing up my last week now, as a matter of fact. So I know it can be a bit overwhelming, but I'm here to tell you there's nothing to worry about. You'll do fine. So let's just focus on getting you through your first week, okay?
Saat 3 yani bitiyor direkt.
Let's see.
Az kaldı.
First, there's an introductory greeting from the company that I'm supposed to read. It's kind of a legal thing, you know.
Kapatayım.
Welcome to Freddy Fazbear's Pizza.
Tamam, güzel. Abi bekle, kapat şunu, tamam. Saat 3 yani şu an bitiyor. Reset. Buna tıklayalım. 61 pilimiz var. Bitmemesine dikkat.
Today is all about me.
Tamam, kapattım. Saat 4. Çok az kaldı direkt. Freddy. Kolay şu an bak yüze geçti, açarım abi. Bunu açayım. Abi dur, reset reset. Güzel. Ezvin ya direkt 2000 puan yani yeni artı açılacak benim bildiğim kadarıyla. Ya puan kasmak istiyorsanız böyle kasabilirsiniz rahat. 43 kaldı. Kapatalım bunu. Daha var ya, yeter. 5 oldu. Çok az kaldı abi. Bitiyor direkt.
Say cheese!
Power AS'yi de açabiliriz çünkü daha mantıklı. Eğer sıcaklık çok fazla yakınsa yani düşmesi için. Bitiyor abi, oyun bitti direkt. LP. 35 kaldı. 30'u geçmez ya. Bitti. Güzel. Kolay kazandık yani. 2000 puan az şey değil. Çok fazla yani bence. Abi intermission ne ya? Ya neyse. Ya arkadaşlar kısaca bu kadar.
私は最終的に一つのものを得た。
Şu oyunun sesini de alsam.
私が去ることができるかどうかところ、彼らは私を
Arkadaşlar yani kısaca bu kadar. Bunları açarsanız 2000 puan alıyorsunuz. Rahat oyunu geçiyorsunuz.
泳いで
Allah'a emanet olun. Yeni video bilmiyorum ne zaman gelir. Videolar yavaş yavaş gelecek.
は決 し祖先を怒 らせるこ とはない。
Geç geç yani. Vakitim pek fazla yok.
今私は肩の後ろに
Çok meşgulüm. Ne zaman boş olursam o zaman atmaya çalışıyorum video. Hadi Allah'a emanet olun. Görüşürüz millet.
空に浮かぶ夢。